Yalnız bir şey değil mi? Çok ciddi söyleyeceğim arkadaşlar. Ben bugün e, bir baktım timeline'ına, timeline'ıma. Baya böyle Cumhuriyet Bayramı'na laf sokmalar, iğneme, iğnelemeler falan var. Ne oluyoruz lan dedim. Bir tane tweet attım böyle. Normalde ben bayram seyran kutlamam. Ne dini ne milli, çok da sikime amına koyayım. Bana ne amına koyayım. Abi baya Cumhuriyet Bayramı tweetime laf sokanlar falan oldu amına koyayım. Irkçı Cemre, Kemalist Cemre falan. Cumhuriyet Bayramı kutluyoruz. Amına kodumun evladı. Ne Kemalisti, ne oluyoruz amına koyayım. Bir dakika, nerede konumlandırmaya kendi kafandan yel değirmeni gibi düşman yaratmaya çalışıyorsun? Abi siz manyak mısınız lan? Cumhuriyet düşmanı olunur mu lan? Sapık mısınız amına koyayım? Ne yapalım? Bokumuzla mı oynayalım? Primat mısınız? Amına kodumun evlatları. Ya siktir git ama ya. Aa! Abi Türkiye'de Cumhuriyet karşıtlığı olmak nedir? Ne istiyorsun daha? Neye özeniyorsun? Neye özeniyorsun ya? Doğunda Afganistan var, altında İran, Suudlar var. Öbür tarafında Kuzey Afrikalıların hali zaten ortada amına koyayım. Neye özeniyorsun ya? Cumhuriyet karşıtı olmak ne ya? Ya has siktir git ya. Amın evlatlarına bak, yuh amına koyayım ya. Bak abi, şey tartışması yapacak olsak hani ideal devlet düzenine hım falan diye. Ben de oyumu e, Cumhuriyete basmayabilirim. Tamam mı? Ama yer var, yer var, zaman var. Tamam, tamam mı? Dinamikleri var. <laughs> Mevzunun. Cumhuriyet karşıtı olmak ne lan? Hanedanlık tarafından yönetilmek istemek ne lan? Amına kodumun evladı. Seni bir ailenin soyu yönetti ya yüzlerce sene. Bir ailenin soyu. Soyu. Bir ailenin dölü. Oğlu, torunu, şusu, busu. Bu yönetti seni. Böyle yönetim biçimi mi olur lan? Amın evladı. Bak bir şey diyeyim mi? Kur'an'a gö- Kur'an'a göre ee, zannedersem çoğu yönetim sistemi helaldir. Haramdır demek için direkt zıttı olan bir emir olması lazım. Çoğu yönetim sistemi Kur'an'a göre helaldir. Ama haram olan bir yönetim sistemi söyle diye bana soracak olsan saltanat derim. Kan bağıyla yönetim sistemi mi olur lan? Onların işleri şura ile, danışma ile, meclis ile olur. Kan bağı ile lider mi atanır? Amına koduklarım. Tarihi kaynaklar veya dört halifenin yaptıkları beni bağlamaz. Ben onlardan mesul değilim. Ama on dört halife dediğin adamlar bile kan bağıyla falan değil.
Kendilerince bir seçim usulüyle atanmış adamlar değil mi? Saltanat ile yönetilmek ne? Buna hasret duymak ne? Nasıl primat türüsünüz siz lan? Ulan bir insan evladı. Hayır, ben insan gibi yaşamak istemiyorum. Zorla beni amcık ağızlı gibi güdün, yönetin der mi lan kendi iradesiyle? Hadi bunu dedin. Bir de diyor ki şu ibneyi de böyle benim gibi amcık ağızlı gibi yönetin. Lan bana ilişme bari. Ha, bana da ilişiyor amına koyayım. Yoksa kendi amcık gibi yönetilsin bana.